Bursa Büyükşehir Belediyesi, kentin içme suyu kaynaklarının daha verimli ve temiz kullanılabilmesi amacıyla altyapı yatırımlarını sürdürüyor. Bu kapsamda Uludağ'ın Kırkpınar bölgesinde 1945 yılında yapılan ve 1993 yılında revize edilen içme suyu maslakları ve boru hatları tam 32 yıl sonra tamamen yenilendi ve boru çapları büyütüldü. Yapılan faaliyetler kapsamında 9 adet maslak ve 10 adet boks imalatı yapılırken 745 metre çelik boru, 560 metre drenaj borusu ve 995 metre FDK boru hattı montajı yapıldı. Bunun yanı sıra bölgede söz konusu imalatların yapılabilmesi için 2500 metrelik yol çalışması da gerçekleştirildi. Yapılan yenileme faaliyetleriyle birlikte Kırkpınar kaynaklarından elde edilen içme suyunun kayıpsız, daha verimli ve daha sağlıklı kullanılabilmesi amaçlandı. Çalışmalar kentteki Doğancı ve Nilüfer barajlarının seviyesinin korunmasına da olanak sağlarken Bursalılar için temiz su teminini de daha güvenli hale getirecek.